Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomuzun konusu bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi lavabo bataryam var ve bir adet şöyle yarım limon var arkadaşlar. Sadece tek malzeme ile bu lavabo bataryasını yani armatürlerimizi böyle bakın gayet kireçli ve tek malzemeyle dediğim gibi böyle pırıl pırıl yapacağım. Şimdi sizlere uygulamalı olarak da göstermek istiyorum. Daha öncesinde sizlere şöyle bakın kireçlerini göstermek istiyorum. Şöyle bakın buralarda su lekeleri var. Böyle kireç lekeleri de mevcut. Bakın şöyle alt kısımlarında falan pardon, kireç lekeleri mevcut arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sadece limon ile nasıl bu kireçlerden kurtuluyoruz onlardan bahsedeceğim. Bakın şimdi limonumu içerisinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Hani tuzdur veyahut da karbonattır, hiçbir şey yok. Sadece limon ile temizliğimi yapıyorum. Böyle suyunu sıkarak işleme devam ediyorum arkadaşlar. Sağlı sollu böyle önlü arkalı ovalayacağım. Eğer sizin de bu şekilde kireçlenmiş armatürleriniz varsa bu yöntemi yapabilirsiniz. Mis gibi de böyle limon kokusu meydana geliyor arkadaşlar. Yani böyle deterjana alerjisi olanlar veya deterjan kokusuna hassasiyeti olanlar varsa mutlaka bu işlemi yapsın derim. Aynı zamanda sadece armatür değil arkadaşlar. Şöyle ben bakın lavabonun içerisinde limon ile ovuyorum. Zaten şöyle söyleyeyim size, lavaboda oluşan kireçleri de çok güzel bir şekilde alıyor arkadaşlar ve şu lavabo içinde gayet güzel parlatıyor. Bakın ben şimdi böyle ovalıyorum. Bu arada kameramı da bir yandan böyle odaklamaya çalışıyorum. Yani bu şekilde gerçekten kireç kalmıyor. Hem de böyle lavaboya girince böyle mis gibi limon kokusu meydana geliyor arkadaşlar. Limon kokusunu sevenler bu işlemi mutlaka uygulasın. Benden tavsiye. Yani ben bir şeyi öneriyorsam mutlaka yapın <laughs> arkadaşlar.
Memnun kalmadığım bir işlemi size kesinlikle ne öneririm ne tavsiye ederim. Kendim bir denerim. Eğer memnun kalıyorsam sizlere burada bu şekilde videosunu çekerim. Ama memnun kalmadığım hiçbir şeyi sizlere önermem. Buradan da bunu belirtmiş olayım. Evet, lavabomu da ovdum. Şöyle bataryamın üzerine tekrar geliyorum. Zaten limonda da hiçbir şey kalmadı bakın. Yani suyu falan hiçbir şekilde kalmadı. Böyle yarım bitmek üzere olan limonlarınız varsa bu şekilde kullanıp limondan böyle şey tasarruf edebilirsiniz arkadaşlar. Hani çöpe gitmemiş olur. Evet, bakın. Şimdi durulamaya geçeceğim. Şöyle içinde iyice alalım. Ve şu kısımlarda gayet güzel parlatıyor. Evet, şimdi bakın şöyle limonu tekrar göstereyim size. Dediğim gibi hiçbir şekilde limondan eser kalmadı. Bakın. Kireç lekeleri nasıl da gidiyor. Şu limonumu şöyle alayım ben. Evet. Şimdi kurulayacağım arkadaşlar. Bakın lavabo bile böyle parladı. Çok güzel. Bakın şimdi size kurulayayım. Ve sonucu göstermek istiyorum. Bu arada soğuk su kullandığım için böyle bir buharlaşma meydana geldi.
Bakın şu orta kısmı bile gayet güzel parladı arkadaşlar. Sadece limon sayesinde biz bu kireçlerden kurtulduk. Şimdi lavabomu da böyle kurutuyorum. Şimdi şu armatürümü tekrar kurutacağım. Evet, bakın kurutuyorum ama hani su içerisinde soğuk geldiği için buharlanıyor ve <laughs> sonucu size çok şey gösteremiyorum. Bakın kireç lekesinden, az önce gördüğünüz kireç lekesinden kesinlikle eser kalmadı arkadaşlar. Bakın buharlanıyor. Siliyorum, <laughs> tekrar buharlanıyor. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle silerek göstereyim sonucu ve gördüğünüz gibi kesinlikle kireç lekesinden eser kalmadı. Bakın lavabonun bu kısımlarında da böyle kireçlenmeler mevcut arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Limon kullanıyoruz ve kireçlere limon sayesinde veda ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir sonuç elde ediyorum arkadaşlar. Hani limonun gücü gerçekten. Hani deterjana dediğim gibi alerjisi olanlar, deterjan kokusuna hassasiyeti olanlar varsa mutlaka bu işlemi uygulayın derim. Hem lavabo parladı. Bakın şöyle uzaktan da böyle çekeyim. Hem lavabo parladı arkadaşlar. Hem de bu batarya bakın armatürüm tertemiz oldu ve kireç lekesine tamamen veda etti. Şu an buharlandığı için bakın gösteremiyorum sonucu ama sizler farkına varmışsınızdır diye düşünüyorum. Bakın burada da gayet kireçler mevcuttu ama şu an kesinlikle yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet, ben de artık bugün burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.